Girit Sohbetleri bugün Tarsus'ta, Tarsus Girit Türkleri Derneği Başkanı Hüseyin Şendağ'ın yanındayız. Hüseyin Başkanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun, sizleri gördük, daha iyi olduk. Bu korona ortamında böyle sağlıklı görmek bizleri çok sevindirdi. Kendinize iyi bakın. Bugünleri de çabuk atlatacağınıza inanıyorum ben.
İnşallah hep beraber. Biz de sizi çok sağlıklı, hatta gençleşmiş gördük.
Teşekkür ederim.
Hüseyin Başkanım, ilk önce Tarsus Giritler Derneği'nin nasıl kurulduğu ve neler yaptığıyla ilgili konuşalım. Daha sonra diğer konulara geçelim.
20 Haziran 2000'de derneğimiz kuruldu. Sait Karayel Başkanlığı'nda. Bu kurulmadan önce ben de bir çalışma içindeydim dernek kurmaya. Fakat benden önce davrandılar. Kurunca ikinci bir derneği kurmaya gerek duymadım. Ve Sait Karayel Başkanlığı'nda devam etti. Çok güzel şeyler yaptı tabii o dönem. Bizler de destek çıktık. Gelen aktivitelerden gelirlerimizi işte fakir çocuklar, Giritlilere ait fakir çocuklara okul harcamalarında, eğitimlerinde orada yardımcı olduk. Daha sonra yaklaşık 7 yıldır herhalde, 7 yıl oldu. Ben de başkanlık. Ben devam ediyorum. Güzel şeyler yaptık. Tabii yine burada sizlere teşekkür etmek isterim. Biraz da sizin yardımlarınızdan, dışarıdan Girit'ten işte bir sürü insan getirdik. İnsanları bir araya topladık, eğlendirdik. Ben her ne kadar eski bir dernekçiysem de siz beni fersah fersah geçtiniz. Çok güzel şeyler yaptınız. Yaşımız itibariyle sizler bizi örnek alacak. Biz başladık sizlere örnek almaya. Onun için biz de yaptıklarımızdan yemekler yapıyoruz. Eğlence düzenliyoruz. İnsanları bir araya getiriyoruz. Yeni yeni insanlarla tanışıyoruz. Adana, Mersin, oraları destekliyoruz. Oralara gidiyoruz devamlı insanları toplayıp. Yani güzel şeyler yapıyoruz. Şu anda Sait Karayel de zaten benim başkan yardımcım. O da benim sağ kolum. Onun da desteği olmasa biraz bocalarım. O çok destek oluyor. Yazışmaları zaten dernek yazışmaları da kendi üstlenmiş durumda. Kendi ilgileniyor. Kendisine de burada sizlerin yanında teşekkür etmek isterim. Güzel çalışmalar yapıyor.
Hüseyin Başkanım, Tarsus Giritler Derneği Başkanı Hüseyin Şendağ kimdir? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii. Ben Hüseyin Şendağ, Tarsus Girit Türkleri Dernek Başkanlığı'nı yaklaşık 7 dönemdir yürütüyorum. 76 yaşındayım.
Girit ve Giritli dendiği zaman yüreğimin yağı eriyor. Çünkü ben saf Giritliyim. Annem, babam, tüm sülalem, herkes Girit'ten mübadeleyle gelen insanlar ve babaannem, anneannem bunlar hiç Türkçe bilmezdi. Bunların yanında büyüdüğüm için ben kendimi sanki Girit'ten mübadeleyle gelmiş gibi görüyorum ben kendimi. Yani bir mübadil torunu değil de oradan gelmiş gibi görüyorum. Bu kadar birlikte yaşadığım için böyle görüyorum kendimi. Evet başkanım.
Başkanım, sizi yakından takip ediyoruz gerçekten, özellikle Tarsus'a geldiğimiz zaman oraya gelen Giritlerle ilgilenmeniz, diğer Giritlerle tanıştırmanız, özellikle Tarsus'un Giritler için ilginç bir yanı da Kandiya Bektaşi dergahının son postişinin mezarının orada olması, Kandiya dergahını kuran Horasani Ali Baba'nın türbesinin orada olması, Giritli mahallesinde olması gerçekten Girit kültürü için çok önemli bir yer kaplıyor Tarsus.
Evet. Dışarıdan gelen misafirlerimizi zaten ben alıp gezdiriyorum orayı. Çünkü devamlı kilitli duruyor. Oranın daha temiz olması için. Biraz da yani orada saygıdan ötürü her gelen rastgele içeri girmesin. Gözetim altında içeriye insanları alıyoruz. Gelen misafirlere götürüyorum, gezdiriyorum. Gerçekten Horasanlı Ali Baba'nın da Tarsus olması bize ayrı bir şey veriyor, gurur kaynağı. Çünkü bizim dedelerimiz, nenelerimiz hep Bektaşi dergahından gelme, oradan gelme. Onun için koruyoruz orayı, çok da iyi bakıyoruz.
Başkanım, isterseniz biraz da sizin aslında Girit kültürü için verdiğiniz çok büyük bir hizmetten bahsedelim. Siz zamanınızı Giritlere Giritlice öğretmek için de harcıyorsunuz. Oradaki derneklerimize de bu konuda desteklerde bulunuyorsunuz ki Girit kurslarını da siz veriyorsunuz. Bundan biraz bahsedebilir misiniz başkanım? Nasıl başladı?
Şimdi ben baktım ki bu dilimiz kaybolmak üzere. Bunu da çok iyi bilen, yine sizler de yakından tanıdınız, Mersin Dernek Başkanı'ydı daha önce. O da Hüseyin Şendağ'dı, rahmetli doktor. Çok güzel Giritçe ve Elenika bilirdi. Fakat doktor olduğu için pek zamanı yoktu insanları bir araya getirip öğretim diye. Zamanı olmadı. Fakat ben daha sonra baktım ki bu kültürümüz, dilimiz kaybolmak üzere neredeyse. Ben her şeyi göze aldım. Bütün masrafları, o kadar yolu gitmeyi, her şeyi göze alaraktan dedim ben bunu başaracağım ve bu insanlara öğreteceğim bunu ben. Hiçbir karşılık beklemeden. Ve Tarsus'ta duyuru yaptım. Tarsus'ta bir yıl devam ettim. Fakat baktım istenilen şeyi görmedim, yoğunluğu göremedim. Ondan sonra Adana'da 2 yıl Adana'ya devam ettim. Bir yıl Giritli köyü İhsaniye'ye gittim. Orada bir yıl verdim. Orada da her ne kadar Girit'te biliyorlarsa dahi çok eksikleri var orada. Orada da bir yıl verdim. Daha sonra 4 yıldır Mersin'e gidiyorum ve halen Mersin'e devam ediyorum. Sağ olsun Yaşar Başkan'ın insanları bir araya toplamasını biliyor. Çok da eğlenceli geçiyor. Beni dört gözle bekliyorlar. Böyle aman gel başkanım, işte bize hocam, hatta hocam diyorlar. <laughs> Gel bize bu dersi devam ettir diye. Ve güzel de ilerleme kaydettik. Yani oranın yaşlı insanların da temeli vardı. O temeli olanlar daha çabuk hatırladı. Çünkü bir insan konuşmaya konuşmaya unutuyor. Ve yeni gençler vardı aralarında hiç bilmeyenler. Onlar da çok güzel ilerleme kaydetti. Ben bunu severek yapıyorum. Hiçbir masraftan kaçınmıyorum. Hiçbir şeyde kimseden beklemiyorum. Bir şey beklemiyorum. Yeter ki öğrensinler. Hiç olmazsa ben bildiklerimi öbür tarafa götürmeyeyim. Burada insanlara öğreteyim. Ve bu arada tabii Girit'le ilgili bazı bilgiler veriyorum. İşte Girit'in kaç kilometre kare olduğunu, nüfusunun ne kadar olduğunu, şehirlerinin ne olduğunu, buna benzer şeyler, bilgiler de veriyorum kendilerine. Güzel geçiyor yani. Ben memnunum. Seve seve gidiyorum. İşte bu korona rahatsızlığından dolayı bir ara verdik. Ama devam etmek istiyorum tekrardan. En azından bu Skype üzerinden veyahut zaman olduktan sonra hiç üşenmem. Yazlıktan, yayladan, biliyorsun benim yaylayı.
Biliyorum.
Oradan yine Mersin'e giderim. Yine bu dersi veririm. Yeter ki öğrensinler. Kültürümüz kaybolmasın. Evet.
Başkanım, o zaman biz bu dersleri Kriti-K TV üzerinden de vermeye başlayalım.
Onu seve seve yaparım. Onu da siz saatini, gününü siz belirleyin. Ne kadar zamanda, ne kadar zaman bu işe ayırayım. Onu bana diyeceksin işte şu gün başla, şu saatte başla, şu kadar zaman bize bu dersi ver dediğin zaman ben hazırım hemen. Seve seve. Her türlü fedakarlığı yaparım.
Önümüzdeki günlerde Kriti-K TV'de Hüseyin Başkanımın Giritlice dersleri başlayacak diyelim biz.
Tabii, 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 tabii.
Yarımşar saat derslerle başlarız. Senin için de uygunsa.
Tabii uygun yarım saatten başlarız. Daha sonraki şeylerde gelen eleştiriler artı veya eksi eleştirilere göre şey yaparız, çoğaltırız. Bunu yapabiliriz.
Hüseyin Başkanım, ben bir Giritli olarak teşekkür ediyorum.
Evet.
Dersin en iyi takipçilerinden biri de ben olacağım. Çünkü Giritlice'yi öğrenmek biz de istiyoruz. En azından Girit'e gittiğimiz zaman
Mutlaka, mutlaka ben en başta senin ön sırada olman lazım.
Kesinlikle ben senden Giritlice öğreneceğime inanıyorum. Ondan hiçbir şüphem yok. Hüseyin Başkanım, istersen şeye de dönelim biraz.
Evet.
Biz seninle Girit'e de çok gittik. Ama senin daha önce de Girit'e gitmişliğin var. Orada yaşadığın olaylar var. Bize Girit'te yaşadıklarından bahsedersen sevinirim.
Şimdi Girit'e ben 8 seferdir gidiyorum. 8 yıldır hiç aksatmadan gidiyorum. İşte yine tekrar bu yıl içinde ikinci defa gidecektik. Bu hastalık olunca zaten orada bıraktık. Şimdi ben orada çok güzel şeyler yaşadım. Mesela ilk gittiğimde bir şoför, piyasadan bir şoförle bizi dedik babaannemin köyü Turloti'ye oraya götür. Giderken yolda sohbet ediyoruz adamla. Ve adama dedim ki, tabii Giritçe sohbet ediyoruz. Adama dedim ki, Ketaşterun ama sepas totefey deyince gülmeye başladı bu. Dedim ki yayda jelas neden gülüyorsun? Taşteru dedi. Şimdi biz Giritçe'den yarın, taşteru yarın demek. Ama onlar da avriyor. O da eski Giritçe olduğu için o dile ona güldü falan. Neyse 110 euro bizden taksi parası aldı köye. Ertesi gün bir daha götürdü bir başka köye. 110 euro da oradan aldı. Etti 220 euro. Neyse geleceğimiz günler bir gün önce şoför bizi aradı. Dedi yarın gidiyor musunuz? Bu akşam nereye yemeğe gidiyorsunuz? Dedik bilmiyoruz, bakacağız bir yer. Yanımda da doktor arkadaş var, göz doktoru Asım Güngör. Dedi akşam gelim şu saatte sizi alayım yemeğe götüreyim dedi. Nereye istiyorsanız. Asım dedi ki ya dedi bu adam 220 euro aldı. Bizi daha götürecek, bir daha bizi kesecek dedi. Dedim ya bırak götürsün bakın ne olacak. Gidelim yeni yer göreyim dedi. Adam dediği saatte geldi. Bizi bir dağ evine götürdü. Yüksek bir yerde Rodi diye bir köy. Küçük bir köy. Adam önceden orayı aramış demek ki. Masayı bir donatmışlar başkanın. Kuş sütü eksik. O kadar. Yani mübalağa etmeyeyim, tavşan pirzolasına parası kadar var. Ne ararsan. Yedik, içtik, eğlendik orada. Ondan sonra artık gitmemiz gerekiyor. Şarkılar, türküler falan. Bu ara şoför kalktı, kayboldu ortadan. Yanımdaki doktora dedim ki ya dedim şuna bir bakayım bu nereye gitti? Mutfağa mı gitti? Ne yapıyor dedim bu. Bu gitti, o da kayboldu. Bu sefer ben içeri girdim mutfağa. Bir baktım şoför hesabı ödüyor orada. Bizden aldığı 220 euroyu adam orada bize yemek olarak ısmarladı. Yani bu inanılacak gibi bir şey değil. Böyle bir olay yaşadım. Daha sonra bir adres sormak için doktor daha önce gitmişti. Benden 10 yıl önce gitmişti. Orada dedemizin evini bulmuştu.
Tekrar gittiğimizde dedemiz evini arıyor, bulamıyor. Bulamayınca dedik soralım. Engin bir evde iki tane yaşlı bayan, bir de erkek oturuyor. Ona sorduk. Dedik Kalimera dedik. İşte ne adres acele buna. İyi günler, bir adres arıyoruz dedik. Hele gelin dedi, birer Türk kahvesi içirelim size. O adresi buluruz. Çıktık. Otururken kadın dedi ki, yaşlı kadın, benim Türkiye'de akrabalarım var dedi. Kim dedim akraban senin? Nerede akraban? Söke'de dedi. Şimdi Söke'de bizim de Şehriban adında akrabamız var. Kim dedim senin Söke'de akrabanın ismi ne? Şehriban dedi. Dedim şeyi var mı? Fotoğrafı var mı? Hiç fotoğrafı yanımda tepe. Bir fotoğrafı varsa getir dedim. Fotoğrafı getirdi, baktım bizim Şehriban. Şimdi yani ancak filmlerde olacak olan bir şey. Adres sormak için gittiğimiz yabancı yerde akraba çıktık kadından. Daha sonra tabii beni bırakmadılar. Ne zaman gitsem havaalanından beni aldılar, ağırladılar, gezdirdiler. Böyle bir şey oldu. Daha sonra doktorla bir gezerken öyle bir enteresan bir şeyle bir olayın içine düştük ki tam Aziz Nesinlik bir olay. O Tris Kameres dedikleri bir yerde orada geniş bir cadde var. Caddenin her iki tarafına da hoparlörler kurmuşlar, müzik çalıyorlar. Ve imza topluyorlar, masalar kurmuşlar, imza topluyorlar. Dedim ki ya doktor gel bakayım şurada neyin nesi bir bakalım. Merak ettik insanlar toplanınca. Baktık bir broşür, işte herkes dolduruyor, imzalıyor, veriyor. Dedim doktora gel biz de birer tane dolduralım, imzalayalım. Burada bir hatıramız kalsın dedim. Aldık birer kağıt, doldurduk. Tabii orada İngilizce yazıyor. Bir de Elenika. Biz İngilizceye bakaraktan doldurduk kağıdı. Baktık orada işte yaşadığı şehir yazınca oraya biz tuttuk, Türkiye yazdık. Etraftakiler başladı gülüşmeye. Neyse biz imzaladık, verdik. Verdikten sonra dedik ki ya hayırdır bu neyin için, ne için? Dedi ki biz bu olay Kandiya'da oluyor. Dedi ki Hanya'da her yıl dedi bir kutlama yapıyoruz dedi. Türklerden Hanya'nın kurtuluş kutlaması yapıyoruz dedi. Fakat Kandiya'da da yapılması için Türklerden kurtuluşunu günü yapılması için dedi imza topluyoruz. Böyle bir olay içine düştük. Tam Aziz Nesinlik bir olay. Buna benzer çok şeyler, olaylar yaşadık ama başkanım ben şunu söyleyeyim ki oranın insanları gerçekten sıcak. Hele hele dil biliyorsan var ya çok daha yakın insanlar.
Ya en son gittiğimde hanımla beni, bize daha 5-6 ay olmadı. Ya bırakmadılar, evde misafir ettiler bizi. Ve tüm gelesiye kadar evde kaldık. Otele bırakmadılar bizi. Bu kadar cana yakın insanlar. Yani. Babaannem Girit'ten 35 yaşında olarak geldi.
Hı hı.
Babam 12 yaşında, halam da 8 yaşında. İki çocukla gelmiş babaannem dul olarak. Ve 118 yaşında vefat etti, öldü. Öldüğü güne kadar Türkçeyi doğru dürüst pek bilmezdi. Ve devamlı Giritçe konuşurdu. Nereye gitse beni çanta gibi yanında taşırdı. Ben bebektim, moroy tanı. Bebektim. Gece bile yanında yatırırdı beni. Ve hiç Türkçe konuşmadığı için ben oradan ister istemez bu Giritçeyi öğrendim ben oradan. Esas babaannemin konuştuğu dili ben öğretmeye çalışıyorum. Yalnız şunu söyleyeyim başkanım, ders vereceğim gün de belki onu da izah ederim. Bizde nasıl bir İstanbul şivesiyle bir Kuşadası şivesi, bir Adana şivesi bazı şeylerde değişiktir, farklıdır. Orada da bir Hanya'nın konuşması, bir Kandiya'nın, bir Resmo'nun konuşmaları birbirinden çok az bir farklılık var. Bizde de mesela Radika'ya biz Rodiço diyoruz. Ege Radika diyor. Biz Strufiga diyoruz. Onlar İstifno diyor. Yani buna benzer şeyler, değişiklikler var. Bunu da izah edeceğim ben daha sonra ders verirken zaten. Yani Girit'te insanlar çok sıcak davranıyor. Bizim mübadeleyle gelenler zaten her zaman söyledikleri bir şey, onu da ben söylemeden geçemeyeceğim. Her zaman otururlardı, Cemali Paşa derlerdi. Dua ederlerdi Atatürk'e. Cemali Paşa derler. Cemal Paşa, Mustafa Kemal diyemezler. Cemal Paşa derlerdi. Ve ona her zaman için dua ederlerdi. İnan babaannem gece yatar, Allah'ın adını anar, ondan sonra Mustafa Kemal Paşa, Cemali Paşa derdi. Ona da rahmet gönderirdi. Böyle bir Atatürk'e Atatürk sevgisi vardı insanlarda ve halen aynı şey devam ediyor Girit Türklerinde.
Hüseyin abi zaten bizim Atatürk sevgimizi anlatmaya kelimeler de yetmez. Arkamda görüyorsunuz benim için önemli objeleri koydum. Objelerin içinde Girit haritasının yanında Mustafa Kemal Atatürk var. Ülkemizin kurucusu Ulu Önder Atatürk, Türkiye'nin her kesimi için çok büyük bir değer.
Evet.
Ve ona olan saygımızı özellikle biz Giritler her fırsatta dile getiriyoruz. Siz de dile getiriyorsunuz. Bu bizim ne kadar onu sevdiğimizi gösteriyor diye düşünüyorum.
Evet.
Hatırlıyorsunuz, Anıtkabir'e de ziyaret etmiştik. Deftere de yazmıştık duygularımızı mübarek 30 Ocak'ta.
Ve içten, yürekten gelerek yazıyoruz onları. Yürekten gelerek söylüyoruz.
Tabii tabii. Kesinlikle öyle.
Hı.
Hüseyin abi, senin her zaman anlattığın bir dua var.
<laughs> Evet.
Babaannen okuyordu. Hem Giritlicesini hem Türkçesini bize okuyabilir misin?
Doğrudur. Tabii onu ben söyleyeyim de yalnız onu söylemeden önce bir başka şey de söylemek istiyorum. Biliyorsun mübadele esnasında birçok aileler, parçalanmış aileler o kadar bizim Girit tarihine geçmiştir. Oradan gemiye bir kısım biniyor, binemeyen bir başka gemiden bir başka yere gidiyordu. Şimdiki iletişim olmadığı için birbirlerini kaybediyorlardı. Ben bu arada dernek vasıtasıyla Adana'da hançerlerle akraba olduğumu buldum. Efendim Erdek'te akrabalar buldum. Ve akraba benim hanımın halasının çocuklarını buldum. Hep bu dernek vasıtasıyla oldu. Girit'e geldiğimde Tefeli köyünde akrabalar buldum. Gerçekten yakın akrabalar buldum. Orada kalmışlar. Yani bunu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi gelelim babaannemin, her akşam yatarken biz bağda, bilhassa bağda okurdu babaannem. Hayvanların Türkçesini önce söyleyeyim. Der ki, dünyadaki bütün hayvanları incitmeden bir taşın altında muhafaza et. Sayardı. Yılan, akrep, çıyan, örümcek, efendim, yılan yastığı, buna benzer bütün hayvanları tek tek sayardı. Bunları bir taşın altında incitmeden muhafaza et ta ki güneş üç boy yükselesiye kadar. Daha sonra yaşlı kadın sabahleyin kalksın, oklavasını alsın işe koysun. Adam alsın çapasını tarlada işe koysun. Bu arada da küçük çocuklar kalksın, karınlarını doyursunlar, yesinler, içsinler, karınlarını doyursun. Daha sonra da hayvanlar taşın altından serbest kalsınlar, onlar da çıkıp doğada yesin içsin, yayılsın, karınlarını doyursunlar. Türkçesi buydu. Ve her akşam bunu okurdu mutlaka. Yani bizdeki hayvanlar ise bize zarar vermesin. Şimdi Giritçesi şöyle, ben biraz yavaş okuyayım. Aycane desane, desane çetesane, zese çehalinose olla çizistasor nimena, tonov çetiloş, çetratosforto çetiskulopetra, çetimavri rogaiza, tomço rogaizaç, çetopoliposaç, apokatos toplakaç, çenamidak seplak kosi paranavcu olyo Kodoroksuna. Napças igra tirokaci çozorostos kapet. Masikosune tamorapezya nafane çenapçune çeta ehni naksetin ahtune napana olçusune. Evet başkanım. <laughs>
Hüseyin Başkanım, çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok buyurun.
Ben şunu ilave edeyim. Ben bunu Girit'te bunu ben söyledim. Birkaç yaşlı insan vardı. Ya adamlar ellerime sarıldı. Ne olur diyor, biz bunu diyor çok duyduk ama diyor tamamını bilmiyoruz. Adamlar telefonlarını açtılar, kayda girdiler. Bana okuttular. Tek tek adamlara okudum. Hepsini kayda aldılar bunu adamlar.
Demek ki bizim Girit'te de öğreteceğimiz şeyler varmış hala.
<laughs> Evet başkanım.
Hüseyin Başkanım, ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti.
Sağ olun başkanım.
Sayende hem Tarsus Giritler Derneği'ni öğrendik, neler yaptığını biz öğrendik. Aynı zamanda Girit'te yaşadığın güzel anıları senin o güzel anlatımınla dinledik. Sonunda da bir doğa da öğrendik. Bizim için oldukça bilgilendirici ve hoş bir sohbetti. Ben programı kapatırken son sözü sana bırakmak istiyorum.
Ben bir kitap hazırlığı içindeyim. Yaklaşık bir yılı geçti. Hemen hemen 3000 kelimeye ulaştı. Bilgisayara yükledim. Bu arada çok güzel konuşmalar var içinde. Konuşma şekilleri, kelimelerden sonra. İntizarlar, övgüler, buna benzer bir sürü şeyler. Çıkınca ben sana imzalayıp bir tane hediye edeceğim. Onu da en kısa zamanda çıkarmaya çalışacağım. Evet başkanım.
Çok teşekkür ediyorum tekrar Hüseyin Başkanım. Tekrar görüşmek üzere. Tarsus'a, Tarsus'taki Giritli hemşehrilerimize çok selamlar. İyi akşamlar.
Ben de teşekkür ediyorum. Tüm Girit camiasında ve Girit dostlarına hepsine selamlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.